Yanlışlardan bahsetmeyelim. Ben bir hissede pozisyon nasıl alırım, nasıl stop olurum? Bu kadar basit aslında. Doğru mu Akif Hocam?
Doğrudur hocam.
Tamam.
Doğrudur.
O zaman başlıyoruz. Evet.
Ee, biz de o mantıkla hangi hisselerde nasıl stop olacağız, nereden maliyetleneceğiz, onları görmüş olacağız. Doğru mudur hocam?
Aynen öyle. Mantıken, mantıklı olarak bir hissede nasıl pozisyon alır? Evet değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ben İsmail Çopur. Yatırımcı olarak bir hissede pozisyon alırken ilk aşamada hissenin temel analizi dediğimiz analize bir bakarım. Temel analizde değerli arkadaşlar, pozisyon aldığımız hisselerde özellikle bilançoda üst üste dört çeyrekte belirli karları açıklayan, geçmiş dönemlerine girdiğim zaman karlılıkta belli bir düzenin artışı olan e, hisseler bizim için önemli ve gelir kapısı açan hisselerdir. Yani bir bilanço, bir bilanço değerli arkadaşlar hissenin temel analizini oluşturur. O yüzden özellikle bilançosu zayıf olan hisselerde, hisselerde bu sistemler kolay kolay çalışmaz. Çalışır ama çok farklı çalışır. Onu bir başka dönem anlatırım. Fakat bir hissenin temel analizi, yani karlılığı değerli arkadaşlar, brüt satışları dediğimiz satışlar artı olacak. Eğer yataydaysa, yani bilançoda karlılık artmıyorsa fakat aynı zamanda gelecekle ilgili herhangi bir beklentisi varsa hissenin. O yüzden Garanti Bankası'nın grafiğini açtık. Örnek atıyorum, geçen sene faizlerin yüksek olduğu dönemde değerli arkadaşlar grafiği yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihine getirin Garanti Bankası'nın. O ilk başlangıç aşaması olsun. iki bin yirmi, iki bin yirmi üçlerde Garanti Bankası ya da bankalar değerli arkadaşlar özellikle karlılık bağlamında yüksek karlar açıklayacağı için ve garantinin farkı da şuydu. Yabancı ortaklığı olup da değerli arkadaşlar enflasyon muhasebesine kendini tabi tutan bir bankadır burası. Faizlerin yüksek olması neticesinde faizlerin düşeceğinin bir göstergesi hükümet tarafından verilmeye başladığında, yani hükümet bir şeyleri yanlış yaptık biz buradan döneriz dediğinde ki işte Mehmet Şimşek dönemleridir o dönemler, o dönemler. O dönemlerde bankalardaki grafiklerin artık seçimden sonra da evet ya bu iş olacak, faizler düşecek deyip bankalardaki beklentilerin oluşması neticesinde bankalarda bir grafik şablonu oluştu. Şimdi bu aşamada özellikle grafiklerin bulunduğu nokta, grafiğin bulunduğu noktada beklentimiz bizim Akif Hocam, bir grafiğin pozisyon alacaksak grafiğin indikatörleri dediğimiz ana iki tane indikatörümüz var ya da ana bir tane indikatörümüz var şu an için. Bizim kullandığımız on iki tane indikatörüm var ama bunlardan bir tanesi çok önemli. O da nedir? R S I.
Şimdi R S I'da herhangi bir grafikte pozisyon aldığınız zaman R S I'ın kırkın altında olması, hatta otuzun altında olması, yirmilere doğru gitmesi senin bir grafikte pozisyon alman için ideal en doğru noktadır. Yani otuzun altında, otuzun altında pozisyon almaya başladığında diplerde eğer düşerse, çok düşmez ama on beşlere kadar R S I'ın düştüğü noktada sen burayı toplama olarak kullanacak olursan ve bu aşamada topladığında değerli arkadaşlar hisseyi parça parça her gün dediğim gibi bir kademde bir defada asla bir hisseye atlamak yok. Bu bir tahtacının yapmadığı bir şey ama küçük yatırımcı olarak bizim kafa üstü daldığımız bir yöntemdir bu. Bazen söylerim, bir lot çok fazla anlam ifade etmeyebilir ama ve lakin sen eğer Garanti Bankası'nda yüz bin lot hisse alacaksan yüz bin lotu değerli arkadaşlar sıfır nokta elli sent T L kuruş bile, T L kuruş bile aşağıda alsan inanın size çok şey fark eder. O yüzden de dedim ki bu işin kökeni sabırdır. Sabırla R S I'nin otuzun altında olduğu dönemlerde malınızı topladınız, bir kenara koydunuz. Şimdi burada beklentimiz bizim aynı zamanda kullanmış olduğumuz üstel ortalamalarda neyi kullanıyoruz biz? beş, sekiz, on üç, otuz dört, yirmi bir, otuz dört, elli beş, seksen dokuz, yüz kırk dört ve iki yüz günlük üstel ortalamaları kullanıyoruz. R S I'nin otuzun altında olduğu dönemde üstel ortalamalarda senin gördüğün bir <clears throat> şablon oluşacak. O şablonda şöyle olur. Genellikle senin beş günlük üstel ortalaman, üstel kullanmayabilirsin, simple kullanabilirsin, ağırlıklı A R T, A O T dedim, ağırlıklı ortalama kullanabilirsin. Ne kullanırsan kullan. Küçük olan ortalamanın şablon itibariyle diğer ortalamaların, yani yüksek olan ortalama altında olması lazım. Pozisyonu aldın bu aşamada bir yerde, bir yerde bu mal toplanmaya başladı. R S I otuzun üzerine çıktı. kırka doğru hareket etti. Ana hedefi artık otuzun üzerinde kapanışları gördükten sonra ana he-, hedefi aslında ellidir R S I'nin. elliye geldiğinde R S I sen üstel ortalamalara şöyle bir şablon görürsün. beş günlük ya da sekiz günlük üstel ortalaman yirmi biri, yirmi bir günlük üstel ortalamayı aşağıdan yukarıya keser. Aşağıdan yukarıya kestikten sonra, kestikten sonra onun üzerinde kapanışlar beklersin. O kapanışları gördüğünde, gördüğünde artık ana hedef elli beştir. elli beşin üzerindeki kapanışları da yakalarsan, yakalarsan R S I'nin muhtemelen o aşamada yetmişlere, altmış yetmişlere doğru geliyor olması lazım. C C I'nin de yüzleri, yüzlerin üzerinde kapanış yapıyor olması lazım. İşte stop loss dediğimiz kavram burada ortaya çıkar. Aşağıdan mallanmışsın. Yukarıda mal bir aşamada bir fiyata gelmiş.
elli beşin üzerine oturmuş, artık ana hedef yüz kırk dört ve ondan sonra iki yüzdür. Baktın sistem itibariyle R S I zayıflamaya başladı. R S I yetmiş, yetmiş, elli ve otuz. Düşerken destek, çıkarken direnç oluşturur. R S I yetmişin üzerine geldi ya da yetmişe geldi, takıldı ve geri döndü. Artık geri döndü ve aşağıda iki günlük bir fiyat kapanışı gerçekleşti. R S I'nin artık hedefi elli günlük, elli günlük ortalamadır. İşte orada senin stop olma kabiliyetine sahip olman lazım. Yani kârdasın, aşağıdan almışsın, hisse toparlanmış, yukarı gitmiş ve yukarıda yetmişe çarptığında senin stop olma kabiliyetine sahip olman lazım. Malın hepsini çıkartmayabilirsin. Hangi aşamada çıkartmasın mal elinden? Eğer, eğer hisseler ya da üstel ortalamalar halen sıkışıyorsa, burada terim olarak da şunu kullanırız. Bollinger Bandı sıkışmaya başladı deriz. Bollinger Bandı sıkıştığı arada üstel ortalama birbirine çok yakınsa, çok yakınsa R S I yetmişe geldi, değdi. C C yüzün üzerine çıktı. Fiyat iki yüzü yüz kırk dört iki yüzü zorladı ama geçemedi. Hep deriz ya iki yüz günlük üstel ortalama var yukarıda, aşırı ana ana direnç noktasıdır. iki yüze yüz kırk dörde geldi, çarptı, aşağıya satış yemeye başladı. İşte senin stop noktan orasıdır. O stop lock noktası, o stop noktası üstel ortalamalar birbirine çok yakın olduğu için, yakın olduğu için üstel ortalamaları orada kullanma şansın çok zordur. Ama ve lakin şunu yapabilirsin. Eğer arada bir fark varsa iki yüze ya da yüz kırk dörde çarpan bir fiyat döndüyse geriye, senin elli beş günlük üstel ortalaman ana destek noktasıdır. elli beş günlük üstel ortalamaya kadar mal elinden çıkartırsın, kârdasın, elli beşi beklersin. elli beşi bekledin, mal stop oldun, elli beşi bekledin, fiyat elli beşe geldi. elli beşte eğer fiyat duracaksa, duracaksa üzerinde bir iki günlük bir kapanış yapar. Kapanış yaptıktan sonra fiyat yukarıya döndüğünde yukarıdan sattığın malı bir iki kuruş aşağıdan tekrar yerine koyabilirsin. elli beşte de durmadı mal. elli beşin altında bir kapanış yaptı üstelin altında. İşte orada değerli arkadaşlar R S I muhtemelen elli ve ellinin altına kaymaya başlar. Artık hedef R S I'de otuzdur yine. Senin üstel ortalamaların, üstel ortalamaların altında yirmi bir günün altında fiyat muhtemelen kapanış yapar. Malda yine girmene gerek yok. Yine aşağıları bekledin. R S I otuz geldi, otuzun altına geldi ya da otuza yaklaştı. Mallanmaya başladı, malını geri aldın. İşlem tekrar yukarı döndü. Aynı, aynı konuları aşıyorum. İşlem tekrar yukarı döndü. beş, sekizi, on üçü, yirmi biri, elli beş yukarı kesti. Senin fiyatın iki yüz günlük üstel ortalamalarının, ortalamanın üzerinde oturdu. üç günlük kapanış yaptı fiyat üstel ortalamaların üzerinde. O zaman üstel ortalamalarda bizim terim olarak kullandığım yelpaze yukarı doğru açılır. Yani buradaki oluşum şudur. En üstte beş, en üstte beş, sekiz olur.
Diğer ortalama yirmi bir üste çıkabilir ama diğer ortalama halen iç içedir. Üstel ortalamaların bu şekilde gördüğün bir aşamada bunu nerede görüyorsun? Örnek atıyorum. Eğer, eğer baktığında sen grafikte değerli arkadaşlar, grafikte baktığında sen bunu rakam olarak şöyle diyelim. Baktık grafiğe, bu dediğim oluşum nerede göreceksin? yirmi dört Mart, yirmi beş Mart Garanti Bankası yirmi dört ya da yirmi beş Mart tarihindeki grafiğe bakarsanız benim şu anda anlattığım şeyi net olarak göreceksiniz. Üstel küçük olan üstel ortalamalar yukarıda oturmaya, yukarı oturmaya başladığında, büyükler yukarı kesti oturmaya başladığında yelpaze yukarı açılır. İşte burada aslında iki yüz günlüğün üzerinde kapanışlar terim olarak şunu çağrıştırır. Artık bir orta ve uzun vadeli trend başlangıcı var demektir. İşte burada zaman geçtikçe iki yüz günlük en altta, beş günlük üstel ortalama en üstte oluşur. Peki stop loss'u işte burada nerede, nerede koyacaksın? Şimdi burada çok açılmamış olan, yani yelpazeler yukarı dönmüş ama yelpazeler aralıkları çok açılmamıştır. Burada ana destek noktası genellikle tahtalarda, tahtacının karakteri dediğimiz işlem şöyle işler. Küçük olan daha yekün yükseliş trendine geçmemiş, yükseliş trendinin başlangıcında olan ve üstel ortalamalar birbirine yakınsa halen işte elli beş günlük üstel ortalama bizim ana destek noktamızdır. Benim altında anlattığım ortalama da budur aslında. Üstel ortalamalar birbirinden kopmaya başladıktan sonra, yani ana yükseliş başladıktan sonra eğer garanti biraz da ileri alırsanız, örnek atıyorum. Şurada baktığınız gibi işte on yedi Temmuz'a gelin garantide. on yedi Temmuz'a geldiğinizde garantide bir şey göreceksiniz. Artık hatta tam şöyle yirmi dört Temmuz'a geldiğinizde garantide bir şey göreceksiniz. Yukarı giden fiyat aşağıya inmek istemediği için yelpaze de, yani üstel ortalama arasındaki range dediğimiz aralıklar açılmaya başladığı için ve burada da bir trend oluştuğu için trend is my friend cümlesi de buradan çıkar. Trend oluştuğu için trendin en üstüne yakın olan minimumda, minimumda sekiz, maksimumda on üç günlük ortalama bir trendi bozmamak için tahtacının kullandığı bir ortalamadır. Yani sen stop loss'unu, stop loss'unu yani zarar kes ya da kar al dediğimiz bir kavramdır aslında. Stop loss'unu on üç günlük ortalamanın altında kapanış yaparsa ben karımı alır çıkarım diyebilirsin. Biraz daha ilerlediniz. Geldiniz tarih garantide. Tarihe geldiniz. Şu tarihte on yedi Ağustos tarihinde bir bar oluşmuş garantide. on yedi Ağustos tarihinde oluşan bir bar ilk defa yaklaşık iki aydır süren trendde ilk defa fiyat kapanışı on üç günlük üstel ortalamanın altında kapanmıştır. Bu bize bir şey çağrıştırır. Çok yükselen hızlı bir trendin devamında bir fiyat, bir fiyat kendine destek arar. O destek de genellikle elli beş günlük üstel ortalamadır. O ortalamaya bugünden yarına gelmesini beklemek bir avuntudur, gelmez. Üst, sen on üç günlük ortalamanın altına bir kapanış yaparsa fiyat, elindeki malın, malın kârdasın zaten. İstersen yüzde yüzünü boşalt ama biz böyle bir şey yapmıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Burada malımızın trend devam ediyor çünkü ana trend kırılımı elli beş günün altında eğer fiyat kapanış yaparsa trend işte orada kırıldı demektir. O zaman elinde mal tutmanın bir anlamı yok. Sen on üç günlük ortalamanın altına bir stop yazarsan elindeki malın örnek atıyorum yüzde otuz beşini yazdın, yüzde otuz beşini sattın. Fiyat on üç günlük üstlerin altında kapanış yaparsa burada da genellikle böyle bir grafikte R S I'ye baktığınız zaman R S I yetmişin üzerinde. İşte bu trendin devam ettiğini gösterir. Yani R S I yetmişin altında kapanış yapmadığı müddetçe trend devam eder. O yüzden elindeki malın hepsini çıkartmana gerek yok. Ama bir iki gün sonra bakıyorsun hisse fiyat neye geliyor? Şu tarih yirmi bir Ağustos'a geldiğin zaman bakıyorsunuz fiyat yirmi bir günlük üsteli test ediyor. Yani yirmi birlik üsteli test etmesi hedef olarak aslında yükselen piyasada ana destek konumunda olan elli beş günlük üstel ortalamalara bir gideyim. Hep benim bahsettiğim sırtımı bir sağlama dayayım cümlesinin aslında bir, bir, bir yansımasıdır. R S I yetmişin altına kırdığında, fiyat yirmi birin altına kapanış yaptığında artık sen bir yatırımcı olarak elindeki malın bir kısmını daha çıkartıp burada elli beş günlük ortalamanın çalışıp çalışmadığını tekrar test etmek zorundasın. O yüzden buradaki önemli konu bir, bir sistem kurmak zorundasın. Hep benim anlattığım sistem olmadan biz kahin değiliz. Yani bu fiyat buradan buraya gider, bu fiyat buradan buraya değiliz. Yani bu fiyat buradan buraya gider, bu fiyat buradan buraya düşer cümlesinin ana açılımı budur. Benim de anlattığım birçok dönemde benim de anlattığım şey budur aslında. Fiyat da aşağıda toplarken üstel ortalamalar kıymetlidir. Yukarı çıktığında, yelpaze açıldığında, fiyat aşağıya döndüğünde fiyatın ana destek noktası orta ve uzun vadede yükseliş elli beş günlük üstel ortalamanın üzerinde oturmuş fiyatla başlar. Düşüş de, düşüş de elli beş günlük ortalamanın altında oturacak, oluşacak fiyatlarla başlar. Ya da ana düzeltme noktası dediğimiz kavramdır bu.
Baktığınız zaman fiyat elli beşin altına kırıyor. Nerede kırıyor? Elindeki malın yüzde altmışını sattın, stop oldu. yüzde kırklık malın kaldı. Şuraya geldiğiniz zaman yirmi Ekim, aradan iki ay daha geçti. Bu süreç Ağustos'tan Ekim'e geldik arkadaşlar. O yüzden derim bir gün bu fiyat buraya gelir dediğimde ya öyle dedin ama hocam ya fiyat tavan yaptı cümlesi boş bir cümledir. Bu grafikleri oluştururken bu grafikleri yapan bu arkadaşlar sizin gibi günlük dakikalık hareket etmezler. Bir malı almanın, bir malı almanın bir adabı var. Bir malı boşaltmanın da bir adabı var. Geldik kardeşim yirmi Ekim tarihine. yirmi Ekim tarihinde, hatta ondan bir gün önce şunu açın, şu tarihi açın. on altı Ekim tarihinde fiyat ilk defa on altı Ekim tarihinde fiyat ilk defa elli beş günlük ortalamanın altında bir kapanış yapmış. Ne demiştik? elli beş günlük ortalama orta ve uzun vadede ana, ana fiyat düşerken destek noktasıdır. Çıkarken direnç noktasıdır. Fiyat ilk defa elli beşin altında kapanış yaptığında ben elimdeki otuzun altında, C C I yüzün altındadır. Biz ne zaman alış yapıyorduk? R S I otuzun altında, C C I yüzün altında. O zaman bu işlem, bu işlem seksen dokuzun altında bir barda oluşmadığı için R S I'nin yönü bir gün sonra yukarı, C C I de yukarı aldığından dolayı şunu o zaman şu söyleyebiliyoruz teknik bağlamda. Evet, satışlar, satışlar kendini gerçekleştirdi. Aslında biz buna soğutma diyoruz. Yani indikatörlerin soğuması lazım dediğimiz cümle de buradan çıkar. İndikatörler ayın yirmisinde soğumuş. Yani R S I aşırı satım bölgesine girmiş. C C I de aşırı satım bölgesine girmiş. Bundan sonraki dönemde eğer seksen dokuzun altında kapanışlar iki ya da max'ta üç gün kapanış gelmezse o zaman kıllanırız. Deriz ki zaten indikatörleri soğutmuşlar. Soğutmuşlar ama indikatörler soğumuş ama mal satılmamış. O zaman biz satmış olduğumuz o yüzde yetmiş olan kısmı eğer bu tahtada pozisyon alacaksak tekrar yerine koyabiliriz. Baktığınız zaman seksen dokuzun altında kapanış yok ve tarih geliyor değerli arkadaşlar yirmi bir Kasım'a. yirmi bir Kasım'da ilk pozisyon alırken anlattığımız hikaye oluşuyor. Tekrar tekrar üstel ortalama beş ya da sekiz günlük üstel ortalama tekrar elli beşi yukarı kesiyor. Barlar elli beşin üzerinde oturmaya başlıyor. İşte bu yeni bir trendin göstergesidir. Biz tekrar seksenin seksen dokuzluk üstelin altında kapanış yapmadığı için tekrar sattığımız malı parçalı yerine koymaya başlar. Bar oluştuğunda, yukarı barlar oluşmaya başladığında ve fiyat üstellerin üzerine oturmaya başladığında, orada kalıcı olduğunda, başladığında, orada kalıcı olduğunda tekrar değerli arkadaşlar pozisyonumuzu alır. Bu pozisyonun, az önce anlattığım pozisyonun tekrardan gerçekleşmesini bekleriz. Şimdi burada baktığın zaman bizim aşağıdan almış olduğumuz malı, yani buradaki fiyat aralığı nedir? kırk altı lira. kırk altı liradan fiyat çıkmış elli sekiz liraya. elli sekiz liraya çıktığında, elli sekiz liraya fiyat çıktığında R S I'ye baktığınızda benim derslerde size anlattığım fiyat yeni zirveleri görürken, görürken R S I yeni zirveleri görmüyor. Aslında sıfır altı Aralık'taki R S I'nin zirvesine bir bakın. R S I kaçta? Bir de zirveyi gördü, fiyatın zirveyi gördü. on beş Aralık'taki fiyata bakın. R S I kaçta? Yani fiyatlar yeni zirveleri gördüğünde eğer indikatörler yeni zirveleri görmüyorsa burada ya bir düzeltme denk gelir, düzeltme olacak demektir ya da gerçekten bir satış var demektir ya da satış olacak demektir. Şimdi buradaki pozisyonda stop loss dediğimiz kavramın işlemesinin ya da işletmenin ana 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 donesi benim konunun ilk başında söylediğim bir temeli sağlam beklentisi olan hisseler. Şimdi bu beklentisi olan hisselerde yüzde yüz stop olmanın özellikle böyle bir dönemde yeri ve zamanı değildir. Neden değildir? Çünkü beklenti hakim. Mehmet Şimşek gelmiş. O V P dediğimiz orta vadeli plan oluşturulmuş. Plan içerisinde enflasyon düşecek, faizler düşecek vesaire düşecek. Yani faizler düştüğü zaman Türkiye'nin kredi risk primi dediğimiz e, kredi risk primleri düşecek ve bundan en çok etkilenen değerli arkadaşlar bankalar. Yani beklenti bitmiş değildir. O yüzden ana trend dönüşlerini, ana trend dönüşlerini, dönüşlerini, ana trend dönüşlerini özellikle böyle değerlendirdiğinizde aşağıda beklemediğimiz için yüzde yüz stop olmaya gerek yok. Mümkün değil. Ta ki trendde ve beklentiler bitinceye kadar. Beklentiler bitinceye kadar devam ediyoruz. Şimdi yükselen trendlerde yelpaze açılmış ve fiyat yukarı doğru gidiyor. Özellikle, özellikle şurayı bir açın. yirmi bir Mart iki bin yirmi dört tarihinden sonra oluşan grafikteki yirmi bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde oluşan Garanti Bankası grafiğindeki hissenin ya da grafiğin güzelliğine bakın. Benim hep size örnek verdiğim ve anlattığım ya bir kız var abicim yolda yürüyor. Yani bir sağa bakıyor bir sola bakıyor ama yolu düzgün. Kızcağız doğru yürüyor. Gittiği yer belli. Baktığın zaman tahtacının ya da kızın karakter yapısını çözebiliyorsun. Tahtacı çalışmış. Aşağıda kullandığı yöntemin bir benzerini bu trendde de kullanmış. Neyi kullanmış? on üç günlük üstel ortalamayı kendine destek almış. Dönmüş dönmüş on üç günlük üstel ortalamayı destek almış kendine. Maksimumda destek aldığı nokta, destek aldığı nokta yirmi bir günlük üsteli on Haziran'da destek almış. yirmi bir günlük üstelin altında hiç kapanış yapmamış. İşte biz buna gerçekten trend deriz. Elliott dalgası dediğimiz aslında üçüncü dalganın e, burada dalga hesabı yaparsa çok yapılmaz ama yaparsan da en uzun dalgası bu dalga. İşte burada biz eğer mallandık ve herhangi bir satış yapmadıysak aşağıda başladığım hikayenin devamı burada. Fiyat Yelpaze açılmış. Yelpaze bayağı açılmış. Yani şöyle açılma ayrı bir kavram, şu ayrı bir kavram, şu ayrı bir kavram. Yani üstel ortalamalar birbirinden çok koptuğunda, ayrıştığında değerli arkadaşlar çok güçlü trendlerde yaşanır bu. Bu güçlü trend yaşanır bu. Bu güçlü trendlerin düzeltmesi de bir, spek hisselerde çok hızlı olur. Yani ta dip dip gelen spek hisselerdeki e, mantığın temeli de budur. Üstel ortalama birbirinden kopmuştur. Örnek atıyorum, görmek istiyorsanız Adesan'ın grafiğine bir bakın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Ya da Gezinom'un grafiğine bakın, ne demek istediğimi anlarsınız. Garantide hareket ettiğimiz için şimdi garanti anlatıyorum. Üstel ortalamalar yelpazeler birbirinden koptuysa ben bundan korkarım. Ne derim? İki tane seçenek var. Bir tanesi kardeşim ya fiyat üstel ortalama kendine çeker ya da üstel ortalamalar bir dönem sonra fiyatı kendine çeker. Baktığınız zaman üstel ortalamalar fiyatı kendine çekmiş. Yani fiyat üstel ortalama üzerinde oluşur. Ta ki ne zamana kadar? Ta ki bizim ana destek kısada kısada ana destek dediğimiz kavram yirmi beş Temmuz tarihi. yirmi beş Temmuz tarihinde ikinci defa yirmi bir gün üsteline değiyor. Ve değerli arkadaşlar keskin bir barla otuz Temmuz tarihinde yirmi bir günün üstelinin altında bir kapanış yapıyor. Baktığınız zaman da baktığınız zaman da R S I ve C C I satışa dönüyor. Fiyat kırk altı liradan yüz on üç liraya, yüz on üç lira değil hatta yüz otuz üç liraya gidiyor. Yani fiyatın başladığı yer otuz beşler, geldiği yer yüz otuz üçler. Ne diyordu? Kar al, kar al, kar al. İşte burada stop loss dediğimiz kavram nerede oluşturursun? Yüksek bir kazanç var. O yüksek kazançta, yüksek kazançta yirmi bir günün altında herhangi bir kapanış gelirse elindeki malın komplesini satıp bu tahtaya elveda diyebilirsin. Eğer bu mantıkla biz gitmiş olsaydık, yapmış olsaydık, işte arkadaşlar biz bu tarihte garantide otuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde biz yüz on üç liradan garantiye elveda der. Sonra yolumuza ya aynı tahtada aynı şekilde operasyonu başlatır, yolumuza devam ederdik ya da başka bir tahtada bu nakiti, bu kapitali başka bir tahtada konuşurduk, anlatırdık. Şimdi işin özetini topla, toparlıyorum. İşin özeti şu. Birbirine yakın olan üstel ortalamalarda, ortalamalarda sen herhangi bir noktada stop olacaksan, stop olduğun nokta fiyatın birbirine yakın olan üstel ortalamalarda en dipteki üstel ortalama altında bir gün kapanış yaparsa en kötüsü o, o kağıda bay bay diyebilirsin.
Üstel ortalamalar çok hafif ayrıştıysa, yani trendin başlangıcıysa kendine hedef olarak ana kavramda yirmi bir ya da elli beş günlük üstel ortalamayı parçalı olarak stop loss noktası olarak belirleyebilirsin. Dersin ki fiyat yirmi bir günlük üstelin altında kapanış yaptığında ben malımın yüzde ellisini satarım. elli beşin altında kapanış yaptığında geri yüzde ellisini satarım, maldan yüzde yüz çıkarım diyebilirsin. Çok yükselmiş grafiklerde, primli grafiklerde stop loss noktasına elli beşi beklemenin bir anlamı yoktur. elli beş günlük üstel ortalamaya çok çabuk gelir fiyat ve muhtemelen onun altına da kırar. Neden? Karlı bir tahtadır çünkü. Yani kağıt otuz beş liradan yüz otuz üç liraya gitmiş. Sen yüz on üç lirada komple ya da yüz yirmi lirada bir kısmını satıp yüz on üç liranın altına kırdığında da kağıda elveda der, gider yoluna bakarsın. Bu yüzden teknik olmadan stop olma şansın yoktur. Ya da şöyle bir sistem var. Hiçbir tekniğin yok. Benim bu dediğim hiçbir şeyi anlamadın. Fakat grafiklere bakıyorsun. Bir bankayla çalışıyorsun. Bankada bir grafiğe bakıyorsun. Bankanın vermiş olduğu aplikasyonda bir grafiğe bakıyorsun. Grafikte çok yükselen piyasadaysan ne diyorum ben? Ben diyorum burada ana paramı alırım. Kârda otururum. Kârda oturduğumda, kârda oturduğumda bir stres olmam. Ana paramı almışım, kârdayım. Eğer yukarıda, özellikle yükselen piyasalarda yukarıda oluşan bir bar, bir önceki barın ilk gün yüzde ellisine geldi. Yani barı şöyle farz edin, bu bir gün önce, ters oldu. Bu bir gün önce, bu da bir gün, bir gün sonraki barın açılışı burada. Fiyat buradan açıldı, fiyat geldi, şu noktada kapandı. Şimdi bu özellikle yükselen ve yükselmiş olan piyasalarda bizim marabozu dediğimiz, ters marabozu dediğimiz kavramda kavram oluşmazsa eğer, bizim bu tarzda bir grafik ya da bir bar gördüğümüzde barların dili dediğimiz, yani fitil yukarıda oluşuyorsa özellikle o barlarda, yükseklerde işte orada değerli arkadaşlar kıllanman lazım. İkinci gün açıldığında fiyat, bir gün önce oluşan fiyat, bir gün sonra oluşan fiyat, ikinci gün fiyatın açılış noktası şu fiyatın, ikinci gün oluşan fiyatın altında fiyat açıldı ve bar aşağı doğru geliyor. İşte senin stop noktan değerli arkadaşlar üç gün önceki barın dip noktasıdır. Bu dip noktasına stopu koyman lazım. Karını alıp bu tahtadan çıkman lazım. üç barı, üç barı kıyaslayacaksın. Üçüncü gün oluşan barın kapanışı, üç gün önce oluşan barın kapanışının, barın alt hizasının altında ise o kağıda elveda, elveda dersen işte bana şu cümleyi kullanmazsın. Ya hocam ben iki senedir aynı tahtada bekliyorum. Ben yatırımcı mı oldum? Dünya kadar para kaybettim. Benim daha önceden bahsettiğim, ya güzel kardeşim, bu işler teknik olmadan yapılamaz. Yani benim anlattığım işlerde bir aracı kurumdaki arkadaş da bakıyor.
Bir tahtacının yanında çalışan arkadaşlar da bakıyor. Bizim gömlekçi tabiriyle tabir ettiğimiz arkadaşlar da bakıyor. Yani bu sistemler olmadan stop loss olma şansın yok. Yani sen, sen adamcağız sana demiş ki abi demiş, benim biraz önce anlattığım bir tabloyu anlatıyorum. Şimdi benimle çalışan arkadaşlar tabloyu görüyorlar. Ne anlattığıma vakıflar. Ama senin bir sistemin yoksa, hiçbir şeye bakmıyorsan benim anlattığım her şey senin için bir hikayeden ibarettir. Ama anlattığım şey hikaye değil. Anlattığım şey gerçek. Ben resmi görüp resim üzerinden hareket ediyorum. Sanatçının ne yaptığını, tahtacının ne yapmaya çalıştığını, tahtacının karakterini, tahtacının on üç günlüğü nasıl kullandığını, desteklerde hangi destekleri kullandığını, hangi destekleri bu zaman kadar kullanmış ve o desteklerin altında kapanış yaparsa işte o hisseye ben elveda demeyi biliyorum. Bu ister karda ol, ister zararda ol. Stop loss dediğin kavram seni sıfıra indirmeyi, sıfıra indirmeyi engelleyen bir kavramdır. Stop loss dediğin kavram karda da yapılır, zararda da yapılır. Bir mala, bir mala örnek atıyorum. İşte